Acı çekmek için mi bu kaderi yaşıyoruz? Tabii ki hayır. Ruh düzeyindeyken gelişimimize, yani tekamülümüze en uygun aile seçer ve bir kader planı dahilinde hayata geliriz. Ancak tüm kader planımızı unutarak hayata başlarız. Dolayısıyla ebeveynlerimiz ve hayatımıza giren herkes bizim öğretmenlerimizdir. Her bir insan bu dünyada öğretmek için bizim hayatımıza girmiştir. Her birimizin hayat amacı ve sınavları vardır. Kendi natal haritanızda bunlar tabii ki çok özel ve farklı olarak gözükmektedir. Karşımızdakinin dersini aslında ne olduğunu asla öğrenemeyiz. Çünkü başkalarını değiştirmek için burada değiliz. Bu dünyada kendimizi dönüştürmek için geldik. Eğer başkası için bunu yapmaya çalışırsak ya da onun dersini üzerimize alırsak veya kolaylaştırırsak o kişi gerekli dersi asla öğrenemez. Başkasının işini düzeltirsek dönüp dolaşıp tekrar aynı şeyleri yapmaları çok mümkündür. Hepimizin hayatında olmuştur. Onları bir karışıklıktan kurtarırsınız ve onlar için birçok şey yaparsınız. Ama bir bakarsınız ki iki ay sonra yine aynı sorunla karşınızdadırlar. Çünkü bu onların davranış modelidir artık. Sorunları çözmek yerine onları bu sorunlardan nasıl kurtulacaklarını öğretmek ve göstermek çok daha önemli ve kıymetlidir. İşte burada astroloji ve regresyon kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Öğrenci hazır olduğunda öğretmen her zaman oradadır.